Her şey çok sertleşti. Böyle çözümsüz gibi de gözüküyor. Sen de sürekli kaçıyorsun benden. Ama bütün bunlar çözülebilir.
Emin değilim.
Eğer hayatındaysam bırak da hayatındaki problemleri çözebilmek için sana yardım edeyim.
Aras.
Leyla, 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 Leyla. Geç şöyle. Sakin ol. Her şeyi anlatacağım.
O yanındaki kadın kim? Benim onun yanında olmam lazım. Aras benim kocam.
Tamam, tamam, tamam biliyorum kocan. Tamam. Sakin ol. Geç konuşalım.
Asya. Sana bir şey söyleyeceğim.
Evet Volkan.
Sadakatsiz yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.